Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe ikinci transferi bitiriyor. Fenerbahçe'de rekor transfer gerçekleşiyor. Matteo Guendouzi kulüp tarihine geçebilir. Fenerbahçe İtalya Serie A ekiplerinden Lazio'da forma giyen yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu Matteo Guendouzi'yi kadrosuna katmaya yakın. Sarı lacivertli yönetimin Fransız futbolcunun transferi için yapılan görüşmelerde bonuslarla beraber yaklaşık otuz milyon euro seviyesinde anlaşma sağladığı iddia edildi. Gazeteci Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe Guendouzi transferi konusunda Lazio ile bonuslar dahil yaklaşık otuz milyon euro karşılığında anlaşmaya vardı. Sarı lacivertlerin Fransız orta saha oyuncusuyla dört buçuk yıl artı bir yıllık mukavele için el sıkıştığı bildirildi. İtalya basından Di Marzio'nun haberine göre ise anlaşmanın yirmi sekiz milyon euro net bonservis ve iki milyon euro bonus olmak üzere toplamda otuz milyon euroluk bir paket üzerinden yapıldığı ifade edilmiş. Basındaki diğer haberlerde Guendouzi'nin yıllık maaşının beş milyon euro seviyesinde olduğu aktarıldı. Bu transferin resmiyet kazanması halinde Matteo Guendouzi Fenerbahçe tarihinin en pahalı transferi olacak. Sarı lacivertlerde daha önce kulüp rekoru yirmi iki buçuk milyon euro ile Kerem Aktürkoğlu'na aitti. Onu on dokuz buçuk milyon euro bonservisle En-Nesyri takip ederken Dorgeles Nene on sekiz milyon euro ve Cengiz Ünder on beş milyon euro olarak en pahalı transfer listesinde yer alıyor. Güncel değeri yirmi sekiz milyon euro olan Guendouzi kariyerinde Lorient, Arsenal, Hertha Berlin, Marsilya ve Lazio'da oynadı. Orta sahanın merkezinde görev yapan Guendouzi, merkez orta saha, ön libero ve zaman zaman box to box rolünde oynayabilmesiyle öne çıkıyor. Lazio'da tüm kulvarlarda yüz onun üzerinde maça çıkan deneyimli oyuncu bu süreçte altı gol kaydetti, on gol pası verdi. Kariyerinde Arsenal'dan Hertha Berlin'e, ardından Marsilya'ya kiralık giden Guendouzi iki bin yirmi iki yazında Marsilya tarafından on bir milyon euro bonservisle transfer edilmişti. Fransız futbolcu iki bin yirmi üç yazında ise yaklaşık on üç milyon euro bonservisle Lazio'ya geldi. Fransa milli takım formasını giyen ve A milli seviyede ondan fazla maç oynayan Guendouzi'nin Lazio ile olan kontratı iki bin yirmi sekiz yılına kadar devam ediyor. Diğer yandan Fenerbahçe'nin transfer edeceği Guendouzi çalıştığı dünya ünlü teknik direktörler için her zaman vazgeçilmez olmayı başarmıştı. İşte futbol dünyasının dev isimlerinden onun hakkındaki övgü dolu sözler.
Emery Arsenal döneminde Matteo tam da benim istediğim ruha ve rekabetçiliğe sahip bir oyuncu. Sahada gösterdiği bu ruhu her maçta görmek istiyorum. O bizim için kilit bir oyuncu demişti. Marsilya döneminde Jorge Sampaoli, Matteo'nun sınırı yok. Büyümeye devam edecek. O doğal bir lider. Sahip olduğu enerji bulaşıcı ve herkesin gıpta edebileceği cinsten. yirmi iki yaşında olmasına rağmen otuz yaşındaki birinin olgunluğuyla oynuyor. Igor Tudor Lazio dönemi. Matteo gerçek bir kazanan, olağanüstü bir mantaliteye ve karaktere sahip. Sahada her zaman her şeyini veren, asla pes etmeyen bir yapısı var. Marsilya'da birlikte harika bir dönem geçirdik. O bir teknik adamın saha içinde güvenebileceği en büyük karakterlerden biri. Lazio dönemi Maurizio Sarri. Çok yoğun bir tempoda oynayan harika bir oyuncu. Bize denge getiriyor. Çünkü hem savunma kalitesi yüksek hem de hücumda son derece etkili. Çok çabuk öğrenen, odaklanmış bir isim. Fransa milli takımı Deschamps. Matteo modern orta saha oyuncusunun tam bir tanımı. Box to box, iki kale arası dediğimiz tarzda hem fiziksel gücü hem de teknik kalitesiyle oyuna hükmedebiliyor. Yaşının genç olmasına rağmen sahaya getirdiği dinamizm ve tazelik bizi etkiliyor. Çok büyük bir potansiyele sahip ve milli takımın geleceğinde önemli bir rolü var. Eylül iki bin on dokuz ilk milli takım daveti sonrası. Oynadığı kulüpte en üst seviyede performans gösterebiliyor. Sorumluluk almaktan kaçınmayan, özgüveni yüksek bir futbolcu. Onun sahadaki varlığı takıma enerji ve güven veriyor. Arsene Wenger harika bir potansiyele sahip görünüyor. Arsenal'ın D N A'sının bir parçası da her zaman genç oyunculara şans vermek. Guendouzi de bu büyük potansiyele sahip futbolculardan biri. Bruno Labbadia, Hertha Berlin dönemi. Matteo bizim için çok ama çok değerli. Onu kadroya katabildiğimiz için mutluyuz. Çok iyi bir futbolcu, alan algısı harika ve teknik olarak çok güçlü. Henüz yaşı genç olmasına rağmen saha içinde takıma direktifler verebiliyor, arkadaşlarına yol gösterebiliyor. Almanca bilmemesini hiç dert etmiyorum. Bir şekilde liderliği kabul ettirebiliyor. Onda ihtiyacımız olan kaliteyi net bir şekilde görebiliyoruz. Top güvenliği, topu asla basitçe kaybetmiyor. dört beş metrelik basit ve temiz paslarla oyunu rahatlatabiliyor. Bu bize büyük bir kalite kattı. Sahada her şeyini veren tam bir profesyonel. Matteo Guendouzi'nin en büyük özellikleri enerjisinin yüksek olması, agresif oyun tarzıyla bilinen Guendouzi, yüksek mücadele gücü, pres kabiliyeti ve enerjik yapısıyla hafızalara kazındı. Evet arkadaşlar, sizlere Fenerbahçe'nin yeni transferi olması beklenen Matteo Guendouzi'yi aktardık. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle. Şimdiden Fenerbahçe'ye hayırlı olsun.